Edirne şehir merkezinde bulunan Fatih Köprüsü, Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmed tarafından 1452 yılında yaptırılmıştır. Köprünün mimarı bilinmemektedir. Tunca Nehri üzerinde Adalet Kasrı ile Balkan Şehitliği arasında yer almaktadır. Köprü 1451 senesinde yapımına başlanan Saray-ı Cedid için yaptırılmıştır. Fatih Köprüsü, tarihi Edirne Sarayı'nı şehre bağlamaktadır. Sarayın 1844'te cephanelik olarak kullanılmasından dolayı köprüye Cephanelik Köprüsü denilmeye başlanmıştır. 1878 Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra ve Edirne Sarayı'nın yanmasından sonra süvari kışlalarına yakınlığı nedeniyle Süvari Köprüsü de denilmiştir. Edirne Sarayı'nın mamur ve meskün bulunduğu zamanlarda ise Hasbahçe Köprüsü diye anılır. Evliya Çelebi, Hünkar Bahçesi içre Tunca üzerinde pek sanatkârane yapılmış Cisr-i Sultaniler yani padişah köprüleri var demektedir. Tamamı kesme taştan inşa edilmiş bir köprüdür. Ortadan büyük, yanlarda daha küçük olmak üzere üç gözlüdür. Köprünün boyu 34 metre, genişliği ise 5 metreye yakındır. Kemerleri hafif sivridir. Büyük gözünün sağ ve solunda birer tahliye gözü ve altlarında sel yaranları vardır. Köprünün yapıldığı dönemde bulunduğu yerden başlamak üzere Bayezid Köprüsü'ne kadar Tunca Nehri'nin her iki kıyısına birer kilometre boyunda rıhtım yapılmıştı.
Köprünün nehir tabanına da mermerler döşenmiştir. Günümüzde sular çekilince mermerler yer yer görülmektedir. Buralar uzun süre mesire yerleri olduğundan nehir üzerinde sandal sefaları yapıldığı sarayla ilgili belgelerden bilinmektedir.